Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dubai
Chocolate yiyoruz.
Evet arkadaşlar, Doruk'inden bu arada. Şundan. Arkadaşlar biz öyle falan diyorduk. Bir ısırık aldım. Aşırı iyi. Aşırı iyi arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Bu bizim kaçıncı Dubai chocolate oldu?
Bilmiyorum.
Bayağı yedik biz bu arada. Ama Doruk'inki de çok güzel. Biz kötü falan diyorduk bu arada.
Bu akışkanlık yemin ederim var ama ülkenin de yok.
Bu kesinlikle atmışlar geçmişler bence. Orijinalini de yedik. Normal o şeyle yedik videosu var arkadaşlar. Esnaf'ta yedik. Bayağı yedik.
Ama hakikaten tadı Dubai çikolatasının hakikaten çok güzel. Ama arkadaşlar bunu yedikten sonra 1 kilo su içiyorsunuz, onu söyleyeyim.
Evet ya, şuna bak, ben açtım.
Ben de açmadım.
Arkadaşlar bunu babam çok beğenmiyor. Neden? Çünkü aşırı çikolatalı, aşırı basmışlar şekeri. O yüzden babam bunu çok şey yapmıyor, sevmiyor. Arkadaşlar yani bence de yani normal bir şey. Ama çok çikolatalı, aşırı ya.
Ama orada yemin ederim bence bu Dubai çikolatası çok önceden düşünmeleri lazımmış. Ve bu Doruk'un neden bu kadar geç çıkardığını ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar biz Hakmara'da gittiğimizde kapısında
Yakında gelecek yazıyordu.
yakında gelecek yazıyordu. Şimdi var bundan.
Hakmara
Ülkerinde var bak, hiç kimse almamış. Hala duruyor. Bundan 3 tane falan mı vardı?
Bizde 3 oldu. Kalmıştı. Her gittiğimde
Bu da benimki bu arada. Aşırı akıyor bak.
ama tadı hakikaten çok güzel.
Arkadaşlar buna 0 veren bence vardır. Neden? Ya 0 da olmaz bence. Hak ediyor. Arkadaşlar gerçekten diğer videomda da söyledim. Bunu yapmak 2000 liradan aşağı değil. Fıstık ezmesi, yani şu çikolata sosu, ya şu Antep fıstığı, şu Antep fıstığı bir tanesini baksanız acaba. Çok merak ettim. Bundan sonra gidip bakacağım ne kadar. Aşırı merak ediyorum.
Ben gerçekten bunu yiyemedim. Niye? Çünkü ben yani arkadaşlar aslında ben çok tokum. Ben bunu saklayacağım. Sonra yiyeceğim. Çünkü gerçekten doydum. Bir şey yemedim aslında. Bu yedim.
Aslında yani ben de babama katılıyorum. Hakikaten çok oran var.
Çok tatlı. Aşırı bir tat. Ama Dubai yani çikolatası adı üstünde çikolata yani.
İşte bu arada Türkiye'de olduğu kadar popüler değil Dubai çikolatası. Dubai'de o kadar da popüler değil.
Yani arkadaşlar herkes Dubai çikolatasını konuşuyor diyor. Ama bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar eğer ki biz Dubai çikolatasını yapsak gerçekten aşırı pahalı. Yani biz bunu yapmamaya özen <laughs> gösteriyoruz. Ama belki yaparız yani. Bilmiyorum. Ben bunu içtim, bitti. Arkadaşlar şimdi gidip Miraç'ta bir damacana su bitireceğiz. <laughs> Bu bitecek. Ben de şu an lık lık içiyor. Ben bunu buzdolabına koyacağım daha erimeden. Geldim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza hala abone değil ve olmadıysanız abone olup TikTok almayı unutmuyorsunuz. Bundan sonra Doritos Litas yiyoruz.
Arkadaşlar size diyeceğim bir şey var. Arkadaşlar Dubai çikolatasından size bunları öneririm. Yani yapmayın bence, böyle alın. Daha da az.
Yani daha masraflı, yani yaparsanız daha masraflı oluyor. Yani direkt alırsanız hiçbir masraf olmuyor bence. Sadece 600 yok 350 yani orijinali. Arkadaşlar bence yani direkt almanız daha mantıklı çünkü arkadaşlar dediğim gibi yani Antep fıstığının bir tanesine bakacağım. Siz de bakın, çok pahalı. Yani bulamazsınız, alamazsınız da.
Pardon.
Atamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dik.
Kanalımıza
Abone olmayı
like atmayı
unutmayınız.
sizleri
Çok seviyoruz.
görüşürüz. Bu arada videolar arkadaşlar bu çocuk. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bundan sonraki videomuzu biliyor musunuz? Doritos Litas.